Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bugün annemle ev egzersizlerine devam ediyoruz. Geçen boynumuzu rahatlatmıştık. Biraz kollarımızı hareketlendirmiştik. Bugün de bacaklarımızı çalışmaya başlayacağız. Çok yavaştan başlıyoruz zaten çalışmalara. Annemin e, diz ve kalçasında problem vardı.
Sol kalçam ve sağ dizimde.
Evet, bugün yapacağımız hareketlerde bakalım neler hissedecek. Ona uygun hareketlerde nasıl bir değişiklik yapabiliriz? Onları da size aktaracağım. Zaten çok hafif başlıyoruz. Yavaş yavaş adım adım hareketlerimizi ağırlaştırmaya, zorlaştırmaya başlayacağız zaten. Hazır mıyız anneciğim?
Hazırım.
Hadi bakalım vücudumuzu da hazırlayalım harekete. Sandalyemizi biraz öne doğru kaydık. Bacak hareketleri yapacağımız için sandalyeyi mümkün olduğunca duvara yaslamanızı tavsiye ederim kaymasını engellemek için. Hareketlerle sandalyeyi tutarak zaten destekleyeceğiz. Şimdi nefes alıyoruz. Al nefes. Ve nefes verirken öne doğru bıraktık kendimizi. Tekrar karın içeride al nefes. Ve nefes verirken bırak. Bırakırken boyun rahat, sırt rahat, omuzlar rahat. Al nefes. Omuz kulaktan uzak, boyun çok geriye gitmesin, düz olsun ve nefes verirken tekrar. Bravo. Al nefes. Ve nefes verirken bıraktık. Burada biraz bekleyelim. Boynu rahatlat, omuzları rahatlat, vücut iyice rahatlasın. Evet, yavaşça düzeldik. Sırtımızı dikleştirdik, karnımız içeride. Karnı içeride tutmak sırtın daha dik durmasını destekleyecektir. Bacak çalışacağımız için birazcık da bacaklarımızı esnetiyoruz şimdi. Sandalyeden destek aldık. Biraz daha öne geldik. Sağ ayağımızı öne doğru uzattık. Mümkün olduğunca dizimizi düz tutmaya çalışacağız ve öne doğru eğileceğiz. Bunu yaparken karın bölgesinden dolayı zorlanma yaşıyorsak sol dizimizi hafifçe dışarı doğru açabiliriz. Ve yavaşça öne doğru eğildik. Sandalyeden destek alıyoruz.
Ve nefes alarak yukarı. Eğer rahatsak parmak ucumuzu kendimize doğru çekiyoruz. Eğer zorlanma hissediyorsak parmak ucunu rahat bırakabiliriz. Rahat mıyız anneciğim?
Rahat.
Bravo. Al nefes. Ve nefes verirken eğil. Çok zorlanıyorsak diz çok hafif bükülü olabilir. Devam. Parmak ucunu rahat bırakabiliriz. Gergin olmayabilir eğer zorlanıyorsak. Dizi çok hafif bükebiliriz. Bravo. Ve nefes vererek eğil. beş altı tekrar yapmamız bunda yeterli olacaktır. Haydi son bir kere daha yapalım. Ve burada birazcık en son tekrarda birazcık bekleyelim. Bacağın arka kısmı iyice esnesin. Ve yavaşça düzelttik. Şimdi diğer ayak. Rahatsan parmak ucu kendine çekilir. Evet, al nefes. Ve nefes verirken eğildik. Omuz kollar serbest. Sandalyeyi kontrol edelim. Al nefes. Nefes verirken eğildik. Bravo. Al nefes. Ve nefes verirken eğildik. Süper. Bravo. Devam. Al nefes. Omuzlar rahat. Nefes verirken eğildik. Son bir kere daha yapalım. Ve en sonunda birazcık bekleyelim. Bacağın arka kısmı iyice açılsın. Süper. Yavaşça düzelttik. Arkasında esneme hissettin mi anneciğim? Süper. Yavaşça düzelttik. Şimdi bacağın alt kısmını çalıştırarak başlayacağız. Çok rahat bir hareket zaten. İlk etapta parmak uçları yerde, dizler kalça genişliğinde açık, ayaklar kalça genişliğinde açık ve parmak ucunda topuklarımızı yukarı kaldırdık ve indirdik. Devam, kaldırdık ve indirdik. Nefes alışveriş normal, karın içeride. Bacağın alt kısmını çalıştırıyoruz. Ön kısımda hissedebilirsiniz ama özellikle arka taraftaki adaleler çalışıyor. Bravo. Devam. Kaldırdık ve indirdik. Bravo. Süper. Bravo. Devam. Evet. Bravo. Evet. Şimdi bıraktık. Gene on tekrar gayet iyidir bunun için bence. Ve şu an, şimdi de parmak uçlarını yukarı kaldıracağız. Topuklar yerde kalacak. Hadi bakalım. Ve bıraktık. Evet. İyice kaldırdık ve bıraktık. Süper. Kaldırdık ve bıraktık. Bunu daha çok ön tarafta hissediyorsun değil mi anneciğim? Bravo. Evet. Devam.
Bravo. Rahat. Nefes alışverişi sakin. Evet, hareketleri yaparken ister istemez nefesimizi tutu- tutuyoruz. Özellikle ilk başlarken bu çok daha fazla rastlanır. Lütfen mümkün olduğunca nefes alışverişinizi rahat bırakın. Zaten alınması ve verilmesi gereken özel yerler olduğunda ben söylüyorum. Devam. Evet. Ve rahatladık. Evet, ayaklarımızı biraz rahatlatalım. Şimdi dizlerimize başlıyoruz. Bacağın ön kısmındaki üst ön kısım çalıştıracağız. Hazır mıyız? Evet. Şimdi ayağımızı, sağ ayağımızı düz yukarı kaldırdık ve bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve yavaşça bıraktık. Herhangi bir sıkıntı oldu mu anneciğim sağ dizinde?
Hayır. Rahat yapın.
Tamam, süper. Eğer çok zorlanırsak daha az kaldırabiliriz. Tam düz, düzeltmeyebiliriz. Parmak ucumuzu çekmeyebiliriz. Dizimizde ağrı olmaması birinci hedefimiz. Hadi bakalım tekrardan. Kaldırdık. bir, iki, üç, dört, beş ve bıraktık. Tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Bravo. üç, dört, beş. Evet. Kaslarımız kuvvetlendikçe hareketleri yapmamız çok daha rahat, rahatlayacaktır. Lütfen düzenli olarak devam etmeye çalışın. Evet. Ve düzelttik. Tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki kasılmayı hissediyorsun değil mi? Bravo. bir, iki, üç, dört, beş. Gene altı on tekrar arasında size uygun bir tekrar sayısı yeterli olacaktır. Evet. Lütfen ne çok fazla yapalım ne de çok az. Vücudumuzu hissetmeye çalışalım. Evet. Biraz kaslar yorulacaktır. Fakat ağrı noktasına kesinlikle gelmesin ve gereğinden fazla zorlamayalım. Yavaş yavaş zaten kaslar kuvvetlendikçe tekrar sayımızı arttırabiliriz. Ağırlık kullan- kullanmaya başlayabiliriz. Evet. üç, dört, beş. Bravo. Tekrar süper. iki, üç, dört, beş. Rahatladık. Bence bu kadar yeterli.
Evet.
Evet. Şimdi aynı hareketi birazcık dışarı doğru açacağız. Önce ben göstereyim anneciğim. Dik durduk. Ayağımızı kaldırdık. Açtık. Parmak ucu eğer rahatsa kendimize çektik. Kalçayı hiç hareket ettirmeden açabildiğimiz yere kadar açtık. Kapattık ve geri geldik. Lütfen bunu yaparken Kalçayı, ayağı çok açacağım diye kalçayı sandalyeden kaydırmıyoruz. Kalça sabit, açabildiğimiz yere kadar açtık, biraz bekledik, kapattık ve geri geldik. Ve harekete başlarken karnımızı içeri çekersek kuvveti karın, karın bölgesinden alacağız ve bacağınızı kaldırmanızı kolaylaştıracaktır. Haydi bakalım anneciğim. Aç, kapat ve geri gel. Evet, daha az açabiliriz. Karın sıkı, nefes rahat. Evet, süper. Önce kapattık ve tekrar geri geldik. Bravo. Kaldırdık, aç, kapat ve geri gel. Çok fazla açmana gerek yok. Kalça kay- kaymayacak yere kadar aç. Bravo. Bu kadar yeterli. Kapat ve geri gel. Kaldırdık. Aç, kapat, geri gel. O biraz fazla açılmaya gidiyor. <laughs> Hadi bakalım. Aç. Evet, kapat ve geri gel. Karın bölgesi içeride. Aç, kapat ve geri gel. Evet, kaldırdık. Aç, kapat ve geri gel. Tekrar kaldırdık. Aç, kapat ve geri gel. Kaldırdık. Aç. Rahat mıyız? Kapat ve geri gel.
Rahatım.
Çalıştığını hissediyorsun değil mi bacaklarını? Bravo. Aç, kapat. Heh, ve geri gel. Süper. Tekrar kaldırdık. Aç, kapat ve geri gel. Bence sekiz oluyor. Son birer kez daha yapalım. Haydi bakalım. Aç, kapat ve geri gel. Tekrar kaldırdık. Aç, kapat ve geri gel. Ve yavaşça, <laughs> evet, annemi yordum.
Yeter. Yeter.
Annemi yordum bugün. sekiz tekrar yeterli geldi. Şimdi ikinci hareketimiz buna çok benzer, daha kolay olacak. Ee, zorunu önce yaptırdım, bacaklar çok zorlanmadan önce. Şimdi aynı şekilde dizimiz bükülü olarak kaldırdık. Yine kalçayı hiç hareket ettirmeden açabildiğim yere kadar açtım. Karın içeride, kapattım ve geri geldim. Kaldırdım, aç, kapat ve geri gel. Tekrar aç, kapat, nefesimizi tutmuyoruz ve geri gel. Kaldırdık, aç, kapat ve geri gel. Bravo, kaldırdık, aç, kapat ve geri gel. Bunu yaparken lütfen kalçadan açmaya dikkat edelim. Annem gayet net yapıyor. Evet, kaldırdık. Direkt kalçadan açıyoruz. Yani bacağın alt kısmı değil, direkt bu bölgeden, kalça bölgesinden açılıyor. Evet. Kapat, geri gel. Yani ben yapılabilecek hatayı da göstereyim annem devam ederken. Burada yapıp bacağımızı şu şekilde çevirmiyoruz. Burası sabit. Kalçadan açıyoruz, kapatıyoruz ve geri geliyoruz. Bacağın alt kısmı sabit. Bravo. Devam. İyi miyiz?
Niye?
Nefes almayı unutuyoruz ama azıcık.
<laughs> Arada tutuyorum.
Hadi. Aa, güzel. Hadi bakalım. Nefes alışveriş rahat. Aldığınız verdiğiniz yer şu an için önemli değil. Önemli olan alıp vermeye devam edin. Vücut kendi ritmini ayarlayacaktır zaten. Birer kez daha yapalım, yeterli olacak. Ve geri gel. Tekrar. Aç. Kapat. Ve geri gel. Evet, birazcık rahatlattık. Kollar da rahatladı biraz, kasıldılar.
Kasmaktan.
<laughs> Evet, mümkün olduğunca harekete alıştıkça zaten rahatlayacaktır ama mümkün olduğunca rahat bırakmaya çalışın lütfen siz de. Şimdi bir kalçayı esneteceğiz. Bacak bacak üstüne attık. Evet. Rahat attık mı anneciğim?
Evet.
Süper. Gene sandalyeden destek aldık. Nefes aldık ve nefes verirken, önce ben bir hareketi göstereyim. Nefes verirken öne doğru eğildim. Şimdi eğer öne gidişte zorlanıyorsam ve kalçam bacağım izin vermiyorsa sadece burada dik durmam dahi yeterli olabilir. Bacakta esnemeyi hissettiğim yerde dur- durabilirim. İyiysem çok hafif öne gidiyorum ve orada bekliyorum. Daha iyiysem daha çok gidebilirim. Ama lütfen kendinizi çok fazla zorlamayın. Hadi bakalım anneciğim. Evet, boyun değil sırttan rahat. Evet. Ve düzelttik. Birazcık bekleyeceğiz gittiğimizde. Şimdi öne doğru eğil, boynu serbest bırak ve bekle. Ve yavaşça düzelttik. Bir kere daha. Şimdi burada bekleyelim. Sadece bekleyelim. Boyun serbest. Evet. Ve yavaşça düzelttik. Şimdi ayak değiştirelim.
Bu biraz zorlanacak.
Ha, şimdi bunda annem zorlandı. Tamam, hiç zorlamıyoruz. Hiç zorlamıyoruz. Hayır hayır hayır. Hiç zorlamıyoruz.
Tamam. Hı.
Zorlamıyoruz. Şimdi annem sol kalçadan dolayı bir sıkıntı yaşadı. O zaman ne yapıyoruz? Sağ ayağımızı hemen biraz düzeltiyoruz. Ve sadece ayağımızı koyabildiğimiz yer, yani illaki bacak bacak üstüne bu şekilde atmak zorunda değiliz. Ayağı düzelttik. Ayağım buraya kadar kalkıyorsa bu kadar. Ve şimdi burada deniyoruz. Daha az, öne doğru yavaşça eğil, boyun değil, evet sırt. Ve bekle. Evet, öne gidiş gayet güzel. Dediğim gibi zorlanıyorsak sadece ayağı böyle tutmak bile yeterli gelebilecektir esnemeye. Ve yavaşça tekrar. Zamanla zaten açıldığını çok net hissedeceğiz, inanın. Hiç zorlamıyoruz. Ve yavaşça geldik. Şimdi üçüncüde birazcık bekleyeceğiz. Başını serbest bırak, vücudunu serbest bırak. Acı noktasına gelmeden duruyoruz. Acı noktasına bir kala. Çok da zorlamıyoruz lütfen. Nefes ve yavaşça düzelttik. Ve rahatladık. Evet.
Şimdi birazcık bacağımızın iç kısmını çalışacağız. Yani yastık gayet yeterlidir. Evet. Ee, varsa ufak pilates topu olabilir, çemberler olabilir ama yastık da gayet ev, evimizde var olan ne varsa onları değerlendirebiliriz. Dizlerimizi birazcık daha öne doğru koyduk. Evet. Yine sırt dik. Kollar rahat olabilir. Karın içeride, çünkü karın içeride hem kuvveti oradan alacağız, desteği oradan alacağız, hem de sırtımızın dik durmasını destekleyecektir. Ve sıkıştırıyorum. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Ve yavaşça bıraktık. Tekrar. Nefes rahat. iki, üç, dört, beş. Sadece bacaklarla sıkıştırmaya çalışın. Kolları, boynu rahat bırakmaya çalışıyoruz. beş ve bıraktık. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Annem nefesi tutuyor burada. O yüzden ben onu aralarda uyarıyorum. Tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Karnı içeri çekmeye çalışıyoruz. Karnı içeri çekeceğiz diye ama nefesimiz değişmiyor. Bu çok normaldir. Her zaman yeni başlayanlarda olacaktır. Aklınıza sık sık getirin lütfen. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Hem bacağın iç kısımdaki kaslarımızı çalıştırıyoruz burada. Evet. iki, üç, dört, beş. Evet. Tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Son kez. bir, iki, üç, dört, beş. Ve yavaşça bırakalım. Gene altı on tekrar arası yeterli ama bu bence on on ikide olur. Değil mi? Biraz daha fazla çıkabilir bu.
Biraz zorlu ilk başta değil belki.
<laughs> Biraz zorlandın mı? Tamam. Şimdi en zor hareketimizi deneyeceğiz. Sandalyemizin arka kısmından destek aldık. Hafif geriye doğru yaslandık ama lütfen bunu yaparken belimiz bükülü kalmasın mümkün olduğunca. Sandalyemizin arkasına da sırtımızı yaslayabiliriz. Ve buradan çift ayak kaldırmaya çalışacağız. Bu biraz karnımızı da çalıştıracak aslında. Karın bölgesini de çalıştıracak. Ve çift ayak kaldır ve indir. Oo, annem zorlandı. Çift ayak kaldır ve indir. Evet, hiç zorlamıyorum annemi. Hafif gerideyim.
Bir daha yapabilirim.
Bir ayağım hemen hareketi değiştiriyoruz. Bir ayağım parmak ucunda duruyor. Evet, ayaklar parmak ucunda. Hafif gerildim, tek ayağımı kaldırdım ve indirdim. Aynı ayak devam. Yukarı. Nefes al. Böyle daha rahat değil mi? Ve verdik. Evet. Al nefes. Ve ver. Hep aynı açıda. Devam. Ha. Öbür ayak devam. Bir sekiz tekrar tamamlayalım onda. Bravo.
Burada bakın dizimi hiç devam anneciğim. Dizimi açıp kapatmıyorum. Diz aynı hizada, sadece yine kalçadan, karından destek alarak kaldırıp indiriyorum. Bu karın kaslarınızı da çalıştıracaktır. Devam. Evet. Şimdi diğer taraf. Biraz dinlen istersen. Bir rahatla. Evet. Tekrar kar. Önce düzelelim. Karnımı içeride sıktım. Arkadan destek aldım. Çok hafif geriden. Evet. Ve diğer ayağı kaldırdım ve indirdim. Öbür ayakta parmak ucunda olsun haydi. Evet. Ve indirdim. Evet. Karın içeride. Bravo. Bravo. Hop. Beş. Haydi gider miyiz üçten daha? Devam. <laughs> Altı biraz zorlandı. Bakın çok hafif zorluyorum çünkü gayet iyi yapıyor. Haydi son kez.
Tamam.
Ve bravo. Süpersin anneciğim. Bravo. Evet, bacaklar da zorlandı. Evet.
Şuralar kastı.
Hip fleksör dediğimiz yerlerde kasmıştır buralar büyük ihtimalle. Şimdi hemen bacaklarımızı rahatlatalım. Evet. Öne doğru bir bırakalım kendimizi, bir rahatlayalım bakalım. Bir rahatlayalım. Evet. Bravo. Evet. Yavaşça ayağımızı şu şekilde tutabiliyor musun anneciğim? Evet. Evet, böyle birazcık esnetelim. Dizi aşağı doğru bırakalım. Evet, sandalye kontrolde. Bacağın ön kısmında esneme hissediyor musun? Dizde problemi olanlar var. Belki de bunu yapamayacaktır. Çünkü dizi kapatamayanlar için e, sıkıntı yaratabilir. Hiç problem değil. Şu şekilde de rahatlatabiliriz bacaklarımızı. Evet. Bravo. Evet. Biraz bacaklarımızı sallayıp rahatlatalım. Bugünlük egzersizlerimiz bu kadar yeterli herhalde. İyi miyiz anneciğim?
İyiyim, gayet iyi.
Çok yavaştan başlıyorum. Yavaş yavaş artacak.
Hiç zor değil, çok rahat.
<laughs> Umarım siz de yapabilirsiniz. Yapabileceğinize aslında çok inanıyorum. Siz de kendinize güvenin. Çok yumuşaktan başladık ve birkaç ders sonra annemdeki farkı siz de göreceksiniz. Kendi de fark edecek. İyi çalışmalar diliyorum. Şifa olsun. Hop, gel.
Hadi bakalım.